Ne? Ya ne kadar ki? Tamam abi.
Dayıcım, bizim iki tane kırmızı biber vardı. Bir daha eriye sıcak bir lira zahmet.
Bir daha çıkmamış.
Ben daha çıkmadı. Tamam, yarın alırız abi, hadi eyvallah.
Mehmet Şükrü Mızrak.
Mehmet Bey, işinizdeki son durum nasıl?
İşimize en son durumlar vallahi her şeye zam geliyor. Unlar, odunlar hepsi zam geliyor. İşçi yemiyesine zam istiyor. Yüzde, yüzde yirmi beş, yüzde otuz zam geldi. İşçilere de yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde otuz zam geldi. Her şeye, mayaya, harmanotaya, duza her şeye zam geldi. Ya eskiden bir ay, ön- bir ay önce dört yüz dört yüz elli de şimdi altı yüze yakın, altı yüz otuz, altı yüz yirmi. Maya gene öylesine. Maya üç yüz elli de şimdi beş yüz yirmi, beş yüz otuz milyon. Harmanotayın çuvalı dört yüzde şimdi beş yüz elli, altı yüz. Bir torba tuz ya, bir torba tuz on kilo tuz, on kilo tuz alıyorduk yirmi milyona, şimdi kırk milyon. İyi bir işçi çalışıyor eskiden, şimdi dört yüze çalışıyor, şimdi işçi dört yüze değil altı yüze gene çalışmıyor. Var var var. Yılbaşından sonra zam olacak. yedi lira olacak. yedi lira olarak düşünüyoruz.
Siyah beş yüz. Vallahi aşağı. Yok.